Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çünkü biraz tam uyandığımda çekiyorum. Ondan dolayı sesim biraz kötü geliyor olabilir. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bu serinin devamı gelmez. Merhabalar MrBeast takipçileri. Şimdi bir tane yarışma yapacağız. Ve bir yarışmanın kazananı acaba kim olacak? İnsanları buraya atacağız ve yay bağlayacağız ki düşüp ölmesinler ve ayaklarına bu gördüğünüz arkadaki şeylere bağlayacağız. Bakalım kim dayanabilecek. Evet, ilk yarışmacımız Korn. Şimdi Korn. Korn'u böyle sürükledik ve ay korkuyorum ya, korkuyorum. Korkma, hiçbir şey olmaz, merak etme, merak etme. Şimdi burada da yayı bağladık. Aa, bismillah. Evet, ilk olarak burada küçük metalimizi bağlayacağız. Bu küçük metalden acaba sağ kurtulabilecek mi? Ya o küçük metalden <laughs> herhalde sağ kurtulabilirim. Bakalım, göreceğiz. Çok da erken düşünme diyelim. Şimdi evet, haltımızı şöyle bağlıyoruz. Hop. Gri halatı bağlayalım. Yoksa kopabiliyor. Hop. Evet. Ya hiçbir zorluk çıkarmıyor. Ayağım ufak bir büküyor sadece, o kadar. Evet, ilk testten geçti. Şimdi ikinci test için biraz daha büyük bir metal. Oo, lan o zor olabilir bak ya. Ben ne yapacağım onu? Şimdi evet, bunu da bağlıyoruz. Hemen hemen hemen. Şimdi bu gri metali de hemen şöyle ayağına bağlıyoruz. Ah ah ah. Ayağım biraz zorluyor. Ama dayanabiliyorum. Ah. Evet, şimdi 10 saniye bekleyeceğiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aa, dayanabiliyorum, dayanabiliyorum, hiç sıkıntı yok. Tamamdır. Şimdi ikinci şeyimiz araba. Hemen arabayı da öyle koyalım. Fakat pardon, turu atalım. Yeni bir tır alırız. Zaten ben çok zengin olduğum için <laughs> hemen şöyle arabamızı şöyle götürelim. Lan ben arabayı nasıl taşıyacağım? Sen kafayı mı yedin? Ben yarışmaya sen katıldın vallahi, ben seni zorlamadım. Ya Allah'ım ya, ne yapacağım, ne yapacağım? Şimdi hemen tekerleğinden bağlayacağım. Şöyle hop. Lan ne yapacağım ben, ne yapacağım? Aa, Allah! Aa, zorlanıyor musun? Aa, aa, Allah! Aa, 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 lan. Taşıyabiliyorum bak, ne kadar güzel taşıyorum. Eyvah eyvah. Yarım yok. Nasıl yarım yok ya, karnım. Aa, karnım yok. Aa, lan git. Lan seni bir döveceğim var ya. Aa. Evet, şimdi sen git bakalım oradan. Hemen yayı da kapatalım. Ya öleceğim ben şimdi. Evet, öldü. Hemen şöyle attık. Evet, şimdi sonraki yarışmacımız Apple. Bakalım Apple sağ çıkabilecek mi? Şimdi bakalım hadi. Ay, şöyle koyduk. Hemen yayı da bağlayalım da düşmesin. <laughs> Bakalım kim daha esnek, kim daha güçlü. Şimdi bu arada kazanana tam tamına 1 milyon dolar verilecek. Şimdi evet, ilk olarak küçük metal lozundan vazgeçtik çünkü onu herkes geçebilir. Çubuk adam bile geçer ondan. Şimdi balkı da şöyle koyalım. Hop hop. Apple güçlü bir arkadaşımıza benziyor. Acaba geçebilecek mi? Veya belki yarışmaya geçemeyen de olabilir. Evet, balkı bağlayalım. Nasılsın şu anda? Vallahi hiçbir şey hissetmiyorum. Çok rahatım. Oo, vallahi gökyüzü ne kadar da güzel ya. Evet, şu anda çok iyi gidiyor. Tamamdır. Şimdi sonraki şeyimiz de arabamız. Hemen şöyle arabamızı da. Ulan araba mı? Eyvah eyvah, ne yapacağım lan ben? Evet, araba yapacak bir şey yok. Artık. <laughs> Aa, Allah. Ah, Allah. Orada tır görüyorum. İnşallah seni şey yapmıyorsundur. Evet, tırı da şey yapacağım. Tamam, tırı da atacağım. Ah, dayanabiliyorum ya. Sıkıntı çekmiyorum şu anda. Ah, ah. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada yorumlara tahminlerinizi yazın. Sonraki yarışmacımız da Robot. Robot mu kazanacak? Apple mı kazanacak? Corn mu kazanacak? Belki Apple şu anda kupa veriyor olabilir. Ondan dolayı Corn'un da kazanma ihtimali var. Robot hiçbir şey yapamazsa Corn'un kazanma ihtimali var. Ama şu anda Apple kazanıyor gibi. Evet. Yorumlara yazdıysanız o zaman devam edelim. Nasılsın Apple? İyiyim vallahi, iyiyim iyiyim. Tamam. Şimdi senin için hemen şöyle arabamızı takalım. Şimdi koparalım arabamızı, tırımızı, pardon tırımızı. Lan Allah, tırın yanlışlıkla kapısını götürdük. Tüh. Tüh. Tüh arkadaşım, tüh tüh tüh. Tüh tüh maşallah. Hadi bakalım. Evet şimdi. Hop, tamamdır. Bağladık. Aa! Ah! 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 Evet, şu anda yay bile zorlanabiliyor ama biz en güçlü yayı aldık. Yay kopması imkansız gibi bir şey. Aa! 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 Aşağı bir bakayım bakalım. Aşağı.
Evet, aşağıda Korn'un ölüsü var. <laughs> Korn bir şey olmuş, bayılmış. Aa! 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 Bakalım, evet, yaşayabiliyor mu yoksa yaşayabiliyor mu? Evet ve evet, Apple da koptu. Hemen şuradan yayı da keselim. Evet, Apple da koptu. Hemen şöyle attık. Evet, şimdi sonraki yarışmamız, yani son yarışmacımız robot. Bakalım robot geçebilecek mi? Abi ben izledim sizi. Bak bana hiç o demir rotlardan şeylerden bağlama. Ben direkt tırdan başlat. Tırdan mı başlatayım? Evet abi, ben direkt tırdan başlat. Bakalım. Tamam, tırdan başlatalım o zaman. Hadi bakalım. Hop hop hop. Allah hop. Bu arada sadece tır yok. Evet. Allah Allah, robotumuz düşüyor. Robotumuz düşüyor. Pardon. Seni unuttuk. Seni yayla bağlamayı unuttuk. <laughs> Yok yok, sıkıntı yok. Ben zaten aşağı düşsem bile ölmezdim. Oo, çok iddialı bir yarışmacımız. Evet. Bu arada sadece tır yok. Gizli bir şey daha var. Eğer sonuna kadar izlerseniz o gizli şeyi de görüyor olabilirsiniz. Ama tabii ki de robot dayanabilirse, bakalım robot dayanabilecek mi? Bu arada tırın her şeyi sökülüp sökülüp durduğu için ağırlığı bazen düşebiliyor. Onda yapacak bir şey yok. Zaten ufak ufak şeyler düşüyor. Evet, ayağına bağladık. Robot güçlü bir yapıya sahip. Aa, pardon. Yanlışlıkla başka bir şeye bağladık. Evet, ayağına bağladık. Ah. Vallahi hiç sıkıntı yok. Vallahi benim için hiç sıkıntı yok. Evet, yoksa tır şeyine geçebilecek mi? Hı. Vallahi çok rahatım ben. Evet, şimdi arabayı da bağlayalım isterseniz. Evet, arabayı da bağladım. Oo, çok iyi şu an yarışmacımız. Çok iyi. Ah, vallahi benim için de sıkıntı yok ya. Oo, vallahi bak benim ayağım koptu izlerken ya. Senin ayağın nasıl kopamıyor? Vallahi ben rahatım abi. Ah ah ah. Vallahi doktora falan mı gitsem lan buna? Üf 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 üfleyeyim bari. Ah. Evet. 10 saniyeden geriye sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve ooo, şu an birinci olma ihtimali var. Eğer gizli şeyimizi bu arada göstereceğim, gizli şeyimizi. Bakayım. Oo, evet. Gizli şeyimizi göstereceğim. Eğer bunu da geçerse yarışmamızın kazananı olacak. Evet, gizli şeyimizi hemen gösteriyorum. Ve gizli şeyimiz tam bir bina. Lan lan ben öleceğim. Öleceğim ben. Yapacak bir şey yok. Yarışmaya sen çok iddialı katıldın. Yani öyle bir şey yok. Evet. Şimdi tabii tırlara bağlayacağım çünkü yer yok. Gene aynı etki yapacak zaten. Hemen şöyle tırın tekerleğine bağladım. Hop. Aa!
Evet. Bakalım. Oho. Oh. Yarışmaya. Ben kazanacağım. Para nerede? Para nerede? Oo. Hadi. Oo. Hoppa. Tış. Paralarım benim. Oo, hepsi 1 milyon dolar. Aa, kaç para var burada? Aa, paralarım benim. Şundan kopar. Oo. Aa. Aa. Lan böyle bir şey mi olur? Paralarım benim. Paralarım benim. Yuhey, çok güzel paralar var. Çok güzel. Aha. Oh. Oo. Mr. Beast. Mr. Beast. Lan. Ay bu çakma Mr. Beast. Mr. Beast'miş bu. Onlar yoksa 10 TL miydi? Hayır ya. Kendimi bu yarışma boş boş bir yarışma için feda ettim ya. Vaa! Aa, öf ya. Ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama like atmayı unutmayın.